Kamerayı alıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Halime, neye bakıyorsun?
Barbie'ye bakıyorum. O yüzden öğretmenle çok güzel vakit geçirdim. Sonra öğretmenime atacağım.
Evet.
Arkadaşım var. Orada oturuyor gördüğünüz
Benim hocam. 122 elmasım var.
Gördüğünüz gibi değil mi?
Ve kızımın bir yan dur şöyle yıldızını da görsünler. Yıldız da almış.
Gördün mü?
Dördüncü roketi de açmış.
Ve burada da Talha var.
Buradaki iki oyunda
Burada da Talha var. Kim varmış burada? Talha var. Talha.
Tırfatan Talha var.
Ve arkadaşı Erciyes.
Kim müzik açtı lan orada?
Bak burada da Talha var. Talha. Bay bay. Şöyle yap. Bay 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 bay.
Dördüncü roketini de açtım.
Merhaba arkadaşlar. Bakın, ses duydunuz. Gördünüz mü? Barbie'ye bakıyorum. Ben Barbie'ciyim.
Kız 100.
Evet.
Size bir hareket göstereceğim.
100 elmas oldu. Benim 122 elmasım vardı da 100 elmasıyla.
Tamam. Halime Nur. Talha, sıra sende.
Evet.
Günün nasıl geçiyor Talha?
İyi, okulda bilgisayar oynuyorum, çok güzel oluyor.
Bana da bakar mısın? Bay bay de, öpücük.
Bay bay. Araba, araba.